Rexven nedir? Rexven, e-ticaret girişimcilerini, üretici, toptancıları ve kargo, lojistik, şirket, vergi, muhasebe şirketleri gibi çeşitli hizmet sağlayıcıları bir araya getiren güvenilir bir ekosistemdir. Bu ekosisteme kayıt olmak için sitemizdeki topluluğa katıl butonuna tıklayarak kendinize uygun paketi tercih etmelisiniz. Rexven'le e-ticaret girişimcisiyseniz üreticilerle irtibat kurarak ihtiyacınız olan ürünlere kolayca ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kargo, lojistik, şirket, vergi, muhasebe, ara depo ya da belgelendirme gibi hizmetlere güvenilir şirketler üzerinden Rexven'e özel indirimli fiyatlarla kolayca ulaşabilirsiniz. Üretici ya da toptancıysanız da yüzlerce e-ticaret satıcısına ürün ve hizmetlerinizi sunarak işinizi hızla büyütebilirsiniz. Dilerseniz e-ticaret girişimcileriyle ortak olabilir ya da ekip kurarak işinizi kendinizle dünyaya açabilirsiniz. Tüm bunlara ek olarak üyeliğiniz boyunca Mehmet Tekin hazırladığı tüm eğitimlere erişim sağlayabilirsiniz. 110 saat Amazon Master eğitimi, Amazon uzmanı yetiştirme programı, Etsy ve Trendyol eğitimlerinin yanı sıra canlı yapılacak Amazon ve Etsy kamplarına da katılabilirsiniz. Bu sayede ister kendi e-ticaretinizi yaparak, isterseniz de eğitimlerden elde edeceğiniz bilginizle danışmanlık ve çeşitli ortaklıklar yaparak sermayesiz bir şekilde para kazanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca tüm üyelere özel, karlı ürün bulmanızı sağlayacak ve rekabet analizi yaparak zarar etmenizi önleyecek Emparazon yazılımına da %40 indirimli erişim hakkına sahip olursunuz. Özetle doğru yol haritası, doğru iş planı ve doğru iş ortaklarıyla başarıyı şansa bırakmıyoruz. E-ticaret sistemindeki tüm paydaşların kazanmasını sağlıyoruz. Sen de birbirine yardım ederek büyüyen, Türkiye'nin en büyük ve güvenilir e-ticaret ekosistemine katılarak işini dünyaya açmaya hemen başlayabilirsin. Rexven, her şey hayallerle başlar.